Merhabalar.
Alişan ne alemde bu arada? Oluyor mu?
Oluyor.
Ha, bağlanıyor muyuz peki o zaman?
Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Alişan, Alişan'ın da yanında Profesör Doktor İftihar Köksal var doktorumuz. Bir şu arka ekrana alsak da. Bismillah Alişan.
Hadi bakalım.
Ha, telefonu mu düşürdü? Normal telefon düşürmesi. <laughs> Hocam bir şey söyleyeceğim. Dün Işın Karaca bana mesaj attı.
Geliyor mu ses?
Dedi ki aşı dedi olacak dedi. Bunun içine şimdi virüs giriyor dedi. E dedi bu korona olmayacak mı? Karantinaya girmeyecek.
İnaktive virüs aşısı diyoruz ya, yani hastalık yapıcı.
Oluyorum, oluyorum. Bismillah.
Gel, geldi.
Ay! Ay iğneye hiç dayanamam. Bismillah.
Hadi bakalım.
<laughs> Nasıl kaçıyor böyle yapıyor bak.
Bayağı korkuyormuş yalnız.
Korkma, sakin ol.
Hiç acımıyor.
Acımadı ki.
Hiç acımıyor, acımıyor. Oh be.
Oldu, bitti mi?
Vallahi olduk.
Oldu
Yani
Hadi bakalım. Hadi hayırlısı olsun.
da bitti maşallah.
e, hocam o bitti, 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 bitti.
Haydi.
Bitti, çok şükür bitti.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Acısız.
Eliniz çok hafifmiş. <laughs> Çok. Çok teşekkür ederim. Yani dediğimiz gibi artık yüzlerce insan ölüyor bu Covid illetinden. Hep birlikte kurtulmak istiyoruz ve bu işin e, çözümü aşı.
İnşallah.
Ben de gönüllü olarak aşımı oldum. Herkese de tavsiye ediyorum. Şimdi bir yarım saat bekleyeceğiz bir. Neden bekleyeceğiz?
otuz dakika gözlem süremiz var. Herhangi bir alerjik reaksiyon olacak mı, e, ateşiniz çıkacak mı buna bakacağız. Tekrar sizi buraya davet edip vital bulgularınızı alacağız.
Hmm.
Sonrasında normal yaşantınıza devam edebilirsiniz.
Sonrasında ben stüdyoya gideceğim. Hocam çok teşekkür ederim.
Sonra koşarak buraya.
Ama maskenizi de takmaya davet ediyorum.
Maskemi takacağım, tamam.
Eyvah.
Mas maskemi takıyorum.
<laughs>
Tek başına yetmez. Yine maske, mesafe ve hijyene de dikkat etmeye devam edeceğiz.
Tamam.
Hocama ve...
E, hepsini birlikte yaptığımız zaman ancak kovid on dokuz hastalığının üzerinden gelebiliriz ve onunla mücadelemizi tamamlamış oluruz.
Tabii.
Bütün bunlara rağmen hastalığın nasıl yayıldığını görüyoruz. Hiçbir kuraldan taviz vermiyoruz. Aşıyla birlikte bunlar yapıldığı zaman çok daha etkili olacaktır.
İnşallah.
Evet.
Hocamdan nazarı işittim. Maskemi taktım.
Çok sevgiler, selamlar bütün çalışanlara.
Öpüyorum. Yarım saat sonra inşallah yola çıkacağım.
Yani aşıya vuruldum, maske attım yok. Devam ediyoruz
Tabii tabii devam.
Demet'in de sevgileri,
maske takmaya tabii.
Ne diyorsunuz hocam?
selamları, bütün program ekibinin.
Tam...
Hadi görüşürüz.
Hadi sevgiler, sağ olasın. Koşarak gel.